Harmankaya Şelaleleri Tabiat Parkı, karstik bir jeolojik yapıya sahip Harmankaya Şelaleleri Tabiat Parkı 158 hektar büyüklüğü. Bu alanın içerisinde bulunan ve başlangıç noktasına Zonguldak şehir merkezine yürüyerek ulaşabilen 3 km uzunluğundaki parkur boyunca çok sayıda şelale gözlemlenebilir. Oldukça zengin bir flora ve fauna yapısına sahip olan bölge, doğa yürüyüşü, foto safari, yaban hayatı gözlemciliği, olta balıkçılığı ile uğraşanlar için de çekici. Alanda kestane, ıhlamur, kayın, defne, fındık gibi flora üyeleri ile kurbağa, kertenkele, yılan, gümüş balığı, sazan balığı, tasbağa, kuş türleri, kirpi, yabani tavşan, çakal, tilki, yaban domuzu, sansar, karaca, kurt, sincap gibi fauna üyelerinde gözlenebilir. Yani yaban hayatının bol olduğu bir alana giriyorsunuz ve dikkatli olmanıza fayda var. Tabi buralara yalnız da gelmemek gerekir diye düşünüyorum. Ben kısmi olarak belli bir noktasına kadar gideceğim. Alanı tamamen ziyaret etmeyeceğim.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never.
Kuş seslerinin cıvıl cıvıl olduğu, ormanın yeşili, doğanın güzelliği. Yani size burada çok güzel bir sunum hazırlıyor. Gel oğlum öyle gel, gel, gel. Gel. Batı Karadeniz'in Zonguldak ili sınırları içinde bulunan Harmankaya Şelaleleri Tabiat Parkı'na geldik. Yani Harmankaya Kanyonu'na geldik. Bugün Harmankaya Kanyonu'nda kısa bir gezi yapacağız. Fotoğraf ve video alacağız. O dağın güzelliğini yaşamaya çalışacağız. Benim de kısmi olarak geldiğim yerlerden bir tanesi olacak. Daha önce yüzeysel bir görmüştüm. Hepsi o kadar. Ama şimdi biraz detaylı gezmek istiyorum. Gelin gidelim ve o detayları, şelalelerin güzelliklerini hep beraber görelim. Zonguldak Harmankaya Kanyonu. Harmankaya şelaleleri ve Kanyonu'na kısa bir gezi yapacağız. Uzun zamandan beri merak ediyordum. Havaların ısınmasını ve ortamın yeşillenmesini bekledim. Güzel bir kanyon gezisi olur inşallah. Tabii benim amacım bugün buradan güzel fotoğraflar ve güzel videolar çıkarabilmek. O hedefime de inşallah ulaşmış olurum. Şimdi gidelim Harmankaya Şelalesi'ne doğru bir girelim. Kanyonu gözlemleyelim. Fotoğraflarına bakalım. Nasıl bir şeymiş. Uyarıları okuyalım. Tabiat Parkı'nın özelliğini okuyalım. Ondan sonra yolumuza devam edelim. Harmankaya Şelaleleri Tabiat Anıtı'na hoş geldiniz. Dikkat, önemli uyarı. Böyle bir yerlere girerken uyarıları dikkate almak lazım ve şartlarını ve özelliklerini öğrenmek lazım. Tüm ziyaretçilerimiz tabiat anıtı sahası ve tesislerine girmekle alanı ve tesisin mevcut durumundan ve kullanımından doğabilecek risklere karşı sorumluluğun kendilerine ait olduğunu kabul eder ve tabiat anıtı işletmesini ibra ederler. Tabiat anıtı doğal yaşam alanı olduğundan kaygan zeminden kaynaklı kazalar, yıldırım düşmesi, ağaç devrilmesi, dal düşmesi, böcek sokması, yaban hayvanı saldırısı gibi nedenlerle meydana gelebilecek yaralanma veya ölümle sonuçlanabilecek durumlarda ve kişisel eşyaların kaybolması da işletme sorumluluk kabul etmez. Yani bu sorumluluk tamamıyla buraya gelen ziyaretçinin kendi sorumluluğu altında imiş. Evet, Tarım Orman Bakanlığı Koruma ve Doğal Milli Parklar Müdürlüğü Zonguldak Şube Müdürlüğü'ymüş. Harmankaya Şelaleleri Tabiat Anıtı. Harmankaya Şelaleleri Tabiat Anıtı Karadeniz bölgesinin batısında Zonguldak ili sınırları içerisinde yer almaktadır. Zonguldak ili merkez ilçesi Karagöl ile Harmankaya dereleri üzerine 1 metreden 10 metreye kadar değişen büyüklükte muhteşem güzellikte 10 şelalenin yer aldığı 1580 dekar alanı 12.03.2019 tarihinde Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından Harmankaya Şelaleleri Tabiat Anıtı ilan edilmiştir. Harmankaya Şelaleleri Tabiat Anıtı içerisinde şelaleler ve orman ekosistemi doğal kaynak ve peyzaj değerleri bakımından oldukça zengindir. Alanın temel bitki örtüsünü kayın, gürgen, meşe ve maki elemanlarının oluşturduğu saf veya karışık ormanlar oluşturmaktadır. Ayrıca alan çok sayıda sürüngen, balık, kuş ve memeli türünün doğal yaşam alanıdır denilmiş ve Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından milli parklar ilan edilmiş. Biz de gelelim şimdi buraya gidelim ve bu güzelliği yavaş yavaş incelemeye çalışalım. Evet, merdivenler var. Merdivenlerden doğru gireceğiz ve göreceğiz. İlk defa gelip gördüğüm yerlerden bir tanesi biraz farklı yapılara sahip. Güzel bir görünümü var. Şöyle bakalım. Güzel bir görüntüsü var.
Burası dediğimiz gibi Zonguldak ili merkez ilçeye bağlı Harmankaya Şelaleleri ve Harmankaya Şelaleleri'nin güzelliği. Aslına baktığınızda çok çok güzel. Yani yürümek için, parkur, yürüyüş parkuru için, doğal güzelliği için harika bir yer. Ama tabii bu sene kış zayıf gitti. Kar yağmadı, yağmurlar yağmadı. O yüzden suyun debisi biraz az ve su az olduğundan şelaleler gür değil. Evet, şelale var mı? İrili ufaklı birçok şelale var ve onları zaten görüyoruz. Fakat dediğimiz gibi suyun debisinin az olması o şelalelerin güzelliğini biraz gizlemiş oluyor. Çok güzel yerler var. Ülkemizde aslında gezmek ve görmek istedikten sonra çok çok yer var. Görebilirsiniz, gezebilirsiniz. Kayalar suların şiddeti ve debisiyle farklı aşınmalara neden olmuş. Kanallar yapılır gibi, kanallar açılır gibi kendine böyle bir yol bulmuş. Öyle bir güzelliğe sahip yer olmuş Harmankaya Şelaleleri Kanyonu. Dediğimiz gibi biz de ilk defa geliyoruz. Bunun aşağıdan girişine kadar gelmiştim ama tabii içine girmemiştim. Buralara girmek de nasip oldu. Kanyonu biraz daha yakından görmüş ve tanımış olduk. Tabii yukarılarını bilmiyorum. Bana göre yani Zonguldak bölgesinde, yani Zonguldak iline bağlı ilçe ve köylerinde herhalde en zor parkur Kayalıdere Şelaleleri geliyor. Çünkü orada şelaleden şelaleye geçişler o kadar kolay değil. Ama burada biraz kolay görünüyor. Tabi yukarıları bilmiyoruz. Burada Kuş Kayası'ndan da bahsediliyor. İleriki günlerde inşallah oraya da gideceğiz. Orada da güzel bir çekimler yapmayı düşünüyoruz. Zonguldak keşfedilmeyi bekliyor. Gerçekten Zonguldak keşfedilmeyi bekleyen güzel yerlerden bir tanesi. Saklı kalmış çok yeri var. Gizli cennet dedikleri yer diyebiliriz Zonguldak için. Çok çok güzel. Çünkü dere yapısı, kanyon yapısı, kayaların yapısı, ormanın içinde kendini gizlemiş saklı bir vadi gibi bir şey. Biz biraz gidebildiğimiz kadar gitmeye çalışacağız. Buranın yaklaşık aşağıda girişte yazıyor 5400 metre, yaklaşık 5,5 kilometrelik bir yürüyüş parkuruna sahip. Zonguldak üzerinden Çay Damarı'ndan beri Ulutan Barajı yoluna girdiğinizde baraja dönmeden orada Harmankaya Şelaleleri tabelasını zaten görüyorsunuz. Oradan buraya gelip güzelliği gezebilir ve dolaşabilir, görebilirsiniz. Fotoğraf severler, video severler için bulunmaz yerlerden bir tanesi. Çünkü dediğim gibi burada çok malzeme çıkar, çok fotoğraf çıkar. Keyifle gezebileceğiniz yer ve görebileceğiniz nokta olur burası. Şöyle bakarsanız çok da güzel bir görüntü var. Gerçekten hoş bir görüntü.
It's getting hard to talk to you when I'm Only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all, this life is all. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. They're all the things.
Benim sadık dostum yanımda. Sadık dostumla beraber bu parkuru geziyoruz ve gezmeye çalışıyoruz. Sağ olsun beni yalnız bırakmadı parkur boyunca. Ona ne kadar teşekkür etsem az gelir. Tahminimden de güzel burası. İyi bir parkur. Yani sulu parkur ama yazın muhtemelen su debisi çok çok azalıyordur. Burası tabi bu sene mevsim biraz düşük gitti. Mart ve Şubat aylarında, Ocak aylarında, yani kışın tam böyle canlı olduğu dönemlerde iyi olur diye düşünüyorum ama bir de Sadık dostumla bugün geziyoruz işte. Sağ olsun. Beni yalnız bırakmıyor. Tabi burası gittikçe ilginçleşiyor. Kayaların yapısı, kayaların üzerleri falan, böyle suyun akışı, su yolları falan. Tahminimden de güzel bir yer burası. Gerçekten tahminimden çok çok güzel. Yani kayalar böyle suyun akışıyla farklı bir yapıya bürünmüş. Çinlerin bir ata sözü var. Mermeri delen suyun şiddeti değil, sürekliliğidir diyor Çinlerin atasözü. Hani bir yere dım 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 damladıkça o damla orayı çukur haline getiriyor. İşte Çinlerin atasözlerinden biri de bu. Gel oğlum, gel, gel, geç, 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 geç. Heh. Dostum bayağı geldik. Ne dersin? Heh, şuradan final yapalım mı? Gel. Sen yanıyorsun bakıyorum da ya. Ha? Gel.
Harmankaya Şelaleleri Tabiat Parkı ve Harmankaya Kanyonu Zonguldak ilinin merkez ilçesinde Çaydamar bölgesinden tren istasyonu garının olduğu bölgeden Çaydamar'a doğru devam ettiğinizde Harmankaya Şelalelerine ulaşmış oluyorsunuz. Burası evet gezip görülmesi gereken yerlerden bir tanesi. İrili ufaklı çok şelalesi var. Bir tek sıkıntı nedir? Bu derelere, buralara gezmeye gelen, buraları görmeye gelen arkadaşlar çöplerinizi buralara atmayın. Buraya götürdüğünüz gibi geri getirmesini de bilin. Bakın benim cebimde çöpüm. Ben cebime dolduruyorum çöplerimi. Sizler de cebinize ya da bir yerlere doldurun. Lütfen doğamızı ve çevremizi kirletmeyelim. Ulan bütün suyunu benim üzerime attın ha. Dönelim artık. Devamını bir başka seferde devam ederiz. Biz 1100 metre gelmişiz. Daha 3-4300 metre var. Dostum dönelim yavaş yavaş, ne dersin? Dönelim mi? Hadi şurayı da görelim, oradan sonra dönelim. Gel şurayı da görelim. Ondan sonra dönüş yapalım. Çünkü 4 kilometre daha az bir zaman değil. Buralarda sular genelde kayaların altlarından yol bulmuş ve kayaların altlarına doğru gidiyor. Parkur iyi bir parkur burada aslında. Hani geç geç geç, çıkamadım. Gel gel şöyle gel gel gel. Sen oradan gel gel. Sen oradan çıkamayacaksın. Gel gel.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.